Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Fortnite oynayacağız ve bu arada arkadaşlar Fortnite'e Regular Show işbirliği gelmiş. Oradan da Mordecai'yi aldım. Sizlerle beraber şimdi test edeceğiz. Paketleri inceleyelim birazcık. Emotlar bu şekilde. Ve Rigby de <laughs> eklenmiş. Evet, başladık. Bu arada arkadaşlar kostüm aşırı hoşuma gitti. Gerçekten bayağı güzel tasarlamışlar. Kazma olarak da dizideki oyun konsolu eldivenini eklemişler. Bayağı güzel olmuş. O da yakışmış yani. Hem fazla büyük gözükmüyor hem de o kadar sırıtmıyor. Sünger Bob, ne yapıyorsun lan? Çok tatlı ya. Hayal gücü. Pumpkin olarak bunu alalım. Bu arada arkadaşlar sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalımda şu bir süredir son 1,5-2 haftadır falan biraz daha düzgün video yüklemeye başladım. Bu düzeni hiç bozmadan devam etmeyi düşünüyorum inşallah. Mordecai kostümünü şu yönden beğendim. Gerçekten zayıf bir kostüm. Hitbox'ı da hiç büyük değil yani. Genelde biliyorsunuz çizgi film işbirliklerinde gelen skinler büyük falan olur. Homer mesela. Homer Simpson veya Family Guy'dan Peter Griffin. Ben bunu alalım artık. Bak. Şurada bir fight var, gidelim. Oo, AWP severim. Burada da bir fight vardı, yoklayalım hemen. Ve bir süredir Fortnite oynamıyordum arkadaşlar. O yüzden zaten kötü oynuyorum biraz. Oyun hakkında birkaç sıkıntı yaşadım. Oynayamadım. O yüzden silmek zorunda kalmıştım. Ama yeniden sahalara döndük arkadaşlar. Ya Fortnite artık eskiye nazaran o kadar iyi bir oyun değil. Yani nasıl iyi bir oyun değil? Eskiden Fortnite daha güzeldi abi ya. Battle Royale falan sarıyordu yani oynaması ama artık o kadar da iyi değil.
Mesela size en basitinden bir örnek vereyim. Şeyi neydi o? Otobüs şoförünü falan öldürdüler yani bu bölümde. Otobüs şoförü öldü dediler. Yok vuruyorlar bir tane silahla. Sörf mörf yapıyoruz. Bana çok saçma geldi açıkçası. Ve Fortnite o eski tadı hiçbir zaman yakalayamıyor yani. Hadi 5. sezon falan iyiydi de bu sezonlar bozmaya başladı. Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen? Ha? Şunu alalım. Devam. Yat aşağı. Araba nerede diyecektim. Araba yaprağı yemiş. Mesela böyle bir şey gelmiş. Bu ne ya? Atla hadi atla gidelim. Şimdi şu taraflara doğru gidelim. Bir dakika. Ama az önce adım sesi vardı.